Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümü fotolar geldi. Ben de bu fotoları sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.